Burada dün akşam ateş yakmışlar. Paris'in merkezi en işlek sokaklarından bir şey. Çöp yakmışlar. Burada da çöp yakılmış. Burada da yolu kapatmışlar. Çöp yakarak. Niye acaba? Oo, sol tarafta polisler var. Kamera çektiğimi görmesinler. Burada da çöpler yakılmış sağda solda. Burada. Allah Allah. Ne olmuş acaba ya? Bugün 14 Temmuz. Fransız İhtilali'nin şeyi. Fransa'nın kurtuluşu <laughs> gibi bir şey. Arkada da polis amcalar var. Kutlamalar vardı aslında Paris Eyfel Kulesi'nde. Bu bazı sokaklarda da böyle bayağı yollar kapatılmış, ateşler yakılmış, çöpler yakılmış. 14 ve 15 Temmuz kutlamalarından kalan bir araba daha.